Merhaba sevgili izleyiciler. Referans programı ile yine sizlerle beraberiz. Şimdiki konuğum Sayın İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Çok şükür.
Bugün bize şifalı bitkilerle hangi hastalıkların tedavisini anlatacaksınız?
Vallahi anlatacağız da otları birbirinden ayıramıyoruz çünkü bu görmüş olduğunuz kuş konmaz biraz yapış yapış. Yoğurt otu da öyle. Bu gördüğünüz bitki sarı kantaron.
Evet.
Sarı kantaronla ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmıştır. Bu bitkinin bir özelliği var. Nedir bu özellik? Depresyon, panik atak, üzüntü, sıkıntı, iç huzursuzluk, gerilim, korku gibi psikolojik rahatsızlıklara karşı sarı kantaron dünyada en etkili bitkidir. Bunun birleşimindeki en etken madde hiperforin. Takriben %1 oranındadır.
Evet.
400 çeşit sarı kantaron var. Şimdi aktarlara gittiğinizde şu çiçek olan sarı kısmı, bu da yaprakları, yaprak ve sapları yeşildir. Aktarlarda böyle yeşil yaprak göremezsiniz. Güneşte halkımız, insanlarımız sarı kantaronu güneşte kurutuyorlar, yanıyor, kavruluyor, etkisi kalmıyor.
Hı hı.
Bu bitki asla güneşte kurutulmaz. Aktarlarda gördüğümüz sarı kantaron buna hiç benzemez.
Etkisi yok yani.
Var da çok az. Zaten bunun birleşiminde, sarı kantaronun birleşimindeki etken madde %1. Bir de kişi güneşte kurutur da, bir de aktarlarda dışarıda, orada burada kapalı olmayan kutularda muhafaza ediliyor sağda solda. Ne oluyor? Etkisi yavaş yavaş sıfıra düşüyor. Hiperforin nedir? Hiperforin beyindeki bütün hormonların salgılanmasını düzenliyor. Mesela serotonin hormonu salgılanmasını artırır. Bir.
Hı hı.
Serotonin nedir? Kişiye mutluluk verir, neşe verir, huzur verir. Serotonin hormonu yükseldiği zaman kişi ufak tefek şeylere problem yapmaz. Yani arabanın nasıl silgeci camını temizliyor, serotonin de beynimizi temizliyor. Kötü düşünceleri siliyor.
Depresyon tam olarak neden kaynaklanıyor? İç sıkıntı mı?
Ha, neden kaynaklanıyor? Şunu söyleyeyim de ondan sonra <laughs> bağlantı kopmasın.
Tamam.
İkincisi noradrenalin hormonu salgılar. Noradrenalin dikkat dağınıklığı önleyici bir hormondur. Özellikle günümüzde çocuklarda ne vardı? Dikkat eksikliği var. Ya okul çağındaki çocuklarda.
Evet.
3-4 yaşından başlıyor, 15-20 yaşına kadar belli olmuyor. Okula, ilkokul, ortaokul, işte lise, okul çağındaki çocuklarda bir dikkat eksikliği, bir hiperaktivite var, bir gerilim var. Neden? Çünkü günümüzde insanlar çocuklarına ne yediriyorlar, ne içiriyorlar bilmiyorlar veya dikkat etmiyorlar veya bilinçsizlikten veya dikkatsizlikten veya işinin yoğunluğundan dolayı yeterince eğilememekten çocuklarının yediklerine, içtiklerine dikkat etmiyorlar veyahut da çocuk istiyor diye <clears throat> cipsti, jelibondu, gofretti, kekti, efendim ne isterse veriyorlar çocuğa. Aman al. Bu çocuğu sevmek değil ki. Ben çocuğumu çok seviyorum diyor. Bir tanesi geçen kaç düzüne, kaç kutu gofret almış çocuğuna. İyilik yapıyorum zannediyor. Ya sen çocuğu zehirliyorsun. Evinde paket paket cips, gofret, kek vesaire varmış. Çocuğu istediği zaman hemen vermesi için. Tuhaf tuhaf konuşuyor. Dedim ki sen çocuğu zaten zehirliyorsun. Bütün cips, jelibon, çikolata, gofret, bisküvi gibi şeylerin içerisinde ne var? Glutamat var. Veyahut da Çin tuzu dediğimiz glutamat var. Veyahut da NBŞ var. Mısır nişastasından yapılan mısır şurubu. Bu mısır şekeri çok çok tehlikeli. Pankreas kanserine bile sebep olabiliyor. Yavaş yavaş beyne zarar veriyor. Karaciğere zarar veriyor. Pankreasa zarar veriyor. Günümüzde bütün yiyecek içeceklerde özellikle böyle abur cubur. Mesela hazır çorba bazıları eriniyor. Evde ana baba usulü çocuğunu beslemek yerine hazır çorba alıyor, hemen karıştırıp çocuğuna veriyor veya kendi içiyor. Hazır çorbaların hepsinin içerisinde glutamat, Çin tuzu var. Hazır çorba içenin beyni sünger gibi olur, boşalır, nöronları öldürüyor. Beyindeki sinir hücrelerini öldürüyor Çin tuzu. Yani MSG, monosodyum glutamat. Çeşit çeşit isimlerle bu MSG yazıyor bu hazır paketlerin üzerinde. Bazılarında glutamik asit, bazılarında E621, bazılarında glutamat, bazılarında MSG yazıyor. Vatandaşın kafası karışıyor neyini bilmiyoruz zaten çoğu. Almanya'da herhangi bir anne, oradaki Türkler de çok bilinçli. Bir markete gittiğinde çocuğuna için alacağı herhangi bir çipstir, jelibondur, gofrettir, çikolatadır. Etiketin üzerinde ne yazıyor ona bakıyor. Tehlikeli bir şey. E600 bilmem ne, E300, E200 hep yazıyor. Onların listesini taşıyor vatandaş markete gittiğinde bunun içerisinde ne var? Zararlı mı, faydalı mı? Zararsız mı?
Hı hı.
Maalesef biz bilinçsiz, çok bilinçsiziz bu konuda. Çocuklar ne isterse veriyoruz. Ne yapıyor bu? Abur cubur yiyecekler çok toksik madde içeriyor. Yani katkı maddesi. Bunlar yavaş yavaş çocukların beynindeki sinirleri, hücreleri öldürüyor. Beyin boşalıyor yavaş yavaş. Hiperaktivite olan insanlara, bir de çocuklara, bir de bazı psikologlar, sosyologlar vesaire çok ağır kimyasal ilaç veriyorlar. <clears throat> Sakinleştirici. Bu tür rahatsızlığı olan çocuklara asla kimyasal ilaç vermek iyi değil. Çok çok tehlikeli. Çünkü o çocuğun gelişimini engelleyen hormonların dengesini bozuyor. Çocuğun gelişimini engelliyor. O kimyasal ilaçlar. İsmini vermeyeceğim. Herkes kendi bilir. İsmini versek bu sefer firmayla muhatap olacağız. <laughs> Hani benim başımdan böyle bir olay geçti. Onun için benim küçük oğlum da hiperaktif. Doktor, öğretmen, o okulun müdürü dedi ki sizin çocuk geri zekalı. Niye? Dikkat dağınıklığı var. Dikkat etmiyor derse. 6 ay Pedagogik Sentrum diye bir merkez var. Oraya götürdük çocuğu. Testlerden geçti, geçti, geçti. Profesör dedi ki okulun müdürü geri zekalı, çocuk değil dedi. Bu çocukta çift beyin varmış gibi dedi. Bilgisayar nasıl çift çipsli çalışıyor? Bu çocukta iki beyin varmış gibi düşünün dedi. Bir, sınıfta dedi dersi dinliyor çocuk. İki, kafasında başka şeyler düşünüyor. Yani burada dersi aslında oyalıyor. Dersi dinlemiyor. Dersi basit görüyor. Kafasında başka şeyler kuruyor aslında. Sınıftaymış gibi ama sınıfta değil. Bakıyor derse çok basit. Kafası başka şeylerle meşgul oluyor. Öğretmen onu anlamıyor. Bakıyor ki çocuk orada bakıyor. Ha, bu çocuk ders dinliyor zannediyor. O çocuk ders dinlemiyor. Kafası başka yerlerde. Öğretmene demiş ki bizim galaksi siyah noktanın içerisinden geçerken içine mi çöker yoksa patlar mı? Demiş. Galaksi siyah noktanın içerisinden geçerken. Uzayda siyah noktalar var böyle, solucanlar denir.
Evet.
Galaksi onun içerisinde bir nokta kadar yer ancak kaplar. Bu hortum gibi siyah noktanın içinden geçerken güneş, gezegenler, yıldızlar hepsi içine mi çöker yoksa patlar mı demiş. Çocuk o zaman İkinci sınıf, üçüncü sınıfa gidiyor. Öğretmen baka kalmış böyle. Cevap verememiş. Yani okulun öğretmeni çocuğun sorduğu sorulara cevap veremiyor. Ondan sonra geri zekalı diyor. <laughs> Kaçıncı sınıf, kaç yaşında soruyor. Yani 6-7 yaşlarında soruyor.
Hı hı.
Süper zeka, bunu çocuk öğretmenler anlayamaz dedi. Yani 6 ay test yaptılar. Bu çocuk süper zeka, anlayamaz. Zaten Avrupa'daki çocukları, Türk çocuklarına Almanlar özellikle ırkçı bir millet. Çok aşırı bir ırkçı. Bizim gibi değiller. Biz dünyanın neresinden, hangi milletten insan gelirse gelsin Mevlana gibi hoş geldin, sefa geldin, sarılıyoruz. Kim gelirse gelsin. Milyonlarca Türkiye'de İranlı var, Iraklı var, Bulgar var, Gürcü var, Ermeni var. Sen niye geldin, sen burada ne geziyorsun demiyoruz. Herkese kucak açıyoruz.
Evet.
Hatta Türk Türkiye şey yapamıyor, tahammül edemiyor, yabancı tahammül <laughs> ediyor. Çok tuhaf bir milletiz. Şimdi hiperaktivite probleminin sebebi, aktif olmanın, aşırı hiperaktif olmanın sebebi çocuklarda noradrenalin hormonunun biraz yetersizliğinden ileri geliyor. Bunu da abur cubur yemek tetikliyor. Bağırsaktaki mantarlar tetikliyor. Sarı kantaron kullandığı zaman sarı kantaron tekrar noradrenalin salgılanmasını artırıyor.
Hı hı.
Böylece zamanla bunu düzenli kullandığı zaman kişi, yani çocuk veya yetişkin, bir problem kalmaz. Üçüncüsü, sarı kantaronun birleşimindeki hiperforin dopamin hormonu salgılanmasını artırıyor. Yani yaşlılarda ileride Parkinson hastalığını tetikler eğer dopamin hormonu yetersiz olursa. Yani ileride oluşacak, yaşlılar da kullanabilir. Parkinson'un ortaya çıkmasını engeller veya oluşmuşsa onu engeller. Bir beyefendi bana gelmişti yıllar önce. Kurdeşeni vardı. Kurdeşene karşı iksir, aloe vera jel, kurdeşen çayı, enfeksiyon çayı verdi, kullandı. 35 gün sonra dedi ki ben artık kullanmıyorum. Ne oldu? İyiyim. İyi, çok güzel. Ama yine de devam etmek yok yok iyiyim. Buyur dedim. Şimdi de çay içerken, çorba içerken eli titriyor.
Hı hı.
Parkinson başlangıcı var. Buna bir çözüm. İksir, aloe vera jel, sarı kantaron forte, sinirlot forte. Bunu kullanın. 4 ay kullandı. Hanımı yardım etmese çorba içemiyordu, çay içemiyordu. O rahatsızlığı da ortadan kalktı. Sarı kantaronun birleşimindeki hiperforin üçüncü olarak dopamin hormonu salgılanmasını artırır. 4. Sarı kantaronun birleşimindeki hiperforin glutamat. Ama bu glutamat sentetik olarak alınırsa Beyindeki nöronları öldürür. Çin tuzu dediğimiz.
Hı hı.
Fakat beyin kendisi glutamatı salgılarsa doğal kendisi zararı yok. Beynin kendi salgılamış olduğu doğal glutamat kişiye haz ve zevk vericidir. Yediği içtiği her şeyden zevk alır, tad alır. İçtiği çaydan, içtiği çorbadan, yemekten. Glutamat olmazsa bu bir çeşit hormon diyelim. Hormonsu bir madde.
Hı hı.
Kişi onu sentetik alırsa tehlikeli. Doğal olarak beyin üretir, salgılarsa faydalı. Bunun salgılanmasını artırır. Yani sarı kantaronun etkilerini saymakla bitmez. Bir de bununla ilgili benim özel bir anım var. Şimdi 60 yaşlarında bir beyefendi <clears throat> hanımı vefat etmiş, ikinci bir hanımla evlenmiş, genç bir bayan.
Hı hı.
Vatandaş Almancı olduğu için 20 yaşındaki kızcağızla evlenmiş. <laughs> Şimdi vatandaş tabii yatağa giriyor, panik oluyor, korkuyor, başaramam falan, böyle sarıyor kafaya. Korkudan hiçbir şey yapamıyor, titriyor. <laughs> Beni gördü, dedi ki ya işte benim tanıdığım var da Malatya'dan.
Hı hı.
Benim yaşlarımda genç bir bayanla evli, adamcağız yatağa girince titriyor, korkuyor. Psikolojik olarak panik oluyor, geriliyor.
Evet.
Problem değil, problem değil, hallederiz. <laughs> Kendisi de söylemiyor tabii, problem değil dedim. İksir, aloe vera jel, sarı kantaron forte, sinilot forte. Ben ona ürünleri verdim, kullandım, acele yok. 6 hafta sonra dedi ki tamam bu iş bitti. Kendine hakim, kendine güveni var. Fakat cinselliği artırıcı bir şey var mı dedi.
Hı hı.
Onu da buluruz çözüm dedim. <laughs> Onunla da ilgili bizim çok özel bir ürünümüz var. Onu verdik. Ve böylece bu vatandaş hem psikolojik olarak rahatladı, hem cinsel olarak rahatladı ve ailedeki mutluluk tekrar kuruldu. Sarı kantaron özellikle bazı karı koca arasında ufak tefek meselelerden gerilim oluyor.
Hı hı.
Tartışıyorlar, kavga yapıyorlar vesaire vesaire. Sonu boşanmaya kadar gidiyor. Geçim problemi olan, yani böyle geçim sıkıntısı problemi, evde tartışma, ufak tefek problemden dolayı olan ailenin, karı kocanın mutlaka birinden biri veya ikisi sarı kantaron kullanırlarsa huzursuzluk diye ailede problem olmaz.
Hı hı. Evet. Evet sevgili izleyenlerim, İbrahim Bey'e şifalı bitkileri bizlere sunduğu, bizi aydınlattığı için teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz.